Merhaba İbad Paşam. Bugün size bir şiir yazdım. İbad Paşa. Kahramanlar kahramanı, dostun dostu yad yamanı, başsız koydu yurt düşmanı. Hüseyinli İbad Paşa, yaşa yaşa sen çok yaşa. Hüseyinli İbad Paşa, yaşa yaşa sen çok yaşa. Azerbaycan toprağında, şehit kanı bayrağında, zalim kesti kucağında. Hüseyinli İbad Paşa, yaşa yaşa sen çok yaşa. Hüseyinli İbad Paşa, yaşa yaşa sen çok yaşa. Türk yurdudur Azerbaycan, kurban verip binlerce can. Qarabağ'da verdi azan, Hüseyinli İbad Paşa, yaşa yaşa sen çok yaşa. Hüseyinli İbad Paşa, yaşa yaşa sen çok yaşa. Düşmanlara gizli sızdı, zalimleri bastı ezdi, tarihlere destan yazdı. Hüseyinli İbad Paşa, yaşa yaşa sen çok yaşa. Hüseyinli İbad Paşa, yaşa yaşa sen çok yaşa. Cemal Şan, Kerkük. İnşallah bu şiir size layık olur, kahramanlığınıza layık şekilde okunacak, seslenecek. Saygılar.